Evet arkadaşlar, şu anda fındık bahçemize ECOBOR Plus taban gübresi uygulaması yapıyorum. 400 litrelik holdere 6 kilo kadar koydum. Dönüm başı 1 kilogram gelecek şekilde. Şu anda fındıklarımıza sıvı taban gübresi uygulaması yapıyoruz. Bu ayın sonunda da yapraktan uygulamalarımıza başlayacağız. Kimyasal gübreleri artık tercih etmiyoruz. Toprağımızı kilitlemekten başka hiçbir işe yaramıyor zaten. O yüzden bu şekilde hem uygulaması çok daha kolay hem de bitkinin köklerinin alabileceği formda uygulama yapıyoruz. Hava durumuna da baktım. Yarın yağışlı gösteriyor. Yarın inşallah yağmurla beraber toprağımız bunu güzelce emecek. Ve fındıklarımız bundan en iyi şekilde istifade etmesini bekliyoruz. Bu bahçemiz çok kötü durumda. Yıllarca bakım yapılmamış. Toprak analizlerimizi yaptık. Bu analizler doğrultusunda sağ olsun ECOBOR yetkilileri bizimle çok iyi ilgilendiler. Her aşamada bizimle birlikteler. Ben kendilerine buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bu şekilde saç iz düşümüne denk gelecek şekilde her tarafa homojen bir şekilde yaydırıyoruz. Bakalım sonuçlarını bu sezon takip edeceğiz. Yapraktan uygulamalarımızı da yapacağız inşallah.